Aç kapıyı kırarım yoksa aç kaçıyorum! Yeeey!
Yaz kızım. iki yüz torba çimento, yirmi kamyon çakıl, on beş tane kapı.
Şakir!
Aa, hoş geldin karıcığım. otuz kamyon ince kum.
Alçak! Namussuz! Rezil herif!
Ne oldu, ne bağırıyorsun?
Pis zampara! Ulan sen bana nasıl yaparsın bunu?
Aa, rica ederim.
Ne başlayacağım?
Çalışıyorum ya, görmüyor musun?
Ne başlayacağım?
Aa, aa!
Tükür ulan babanın suratına! Alçak orospu! Benim elimden kocamı alacak kadın daha çıktı mı?
Aa, bırak beni! Kocana sahip olsaydın!
Ne demek bana? Bırak veremi! Veremi bırak diyor! Orhan!
Nuran! Ay canım!
Ay canım, ay canım!
<laughs> Ay. Ne oldu kız, neyin var senin?
Kocam ihanet ediyor bana!
Canım anladım, gel hele otur bakalım şöyle, gel. Ha canım benim, ha.
Bana bak, hemen boşatacaksın beni!
Kaç sene oldu kız görüşmeyeli? Bizimkiler kocası çok iyi çıktı Mesut diyorlardı.
Boynu altında kalsın!
Bir de oğlun olmuş.
Bilsem doğurur muydum?
Neyse üzülme. Bir celsede boşatırım ben seni. Bana bak, kocan da istiyor mu kız?
Ha, ister mi? Benim gibi enayiyi bulmuş! Ama yeter! Hemen boşatacaksın beni!
Karımı çok seviyorum Özden Hanım. Bir de oğlan var. Mahkemeye vermiş, ayrılmak istiyor.
Gerekçesi ne?
Bir şey yok canım, kıskançlık. Aslı esası olsa içim yanmayacak.
Avukatı kim eşinizin?
Tamer. Orhan Tamer.
Ee, tanımıyorum.
Bakın, burada telefonu yazıyor.
Bir arayalım bakalım. Anlayışlı biri ise hallederiz.
Uuu. Hmm.
Alo? Ben avukat Özden Aksüt. Avukat Orhan Bey'le görüşmek istemiştim.
Benim efendim. Evet, Nuran'ın avukatıyım.
Bana bak, Şakir mi?
Avukatı.
Müvekkilim eşi Nuran hanımefendiden ayrılmak istemiyor. Ee,
Karımı seviyorum avukat bey.
bildiğim kadarıyla basit bir kıskançlık aralarındaki, aslı esası olmayan bir kıskançlık.
Sekreteriyle tenha bir motelde yakalanmış.
Elimle yakaladım!
Gözüne mi inansın, Şakir Beyefendi'ye mi inansın?
Bekarsınız herhalde. Evli olsaydınız böyle konuşmazdınız.
Canım, kıza mektup yazdırıyordum, gözüyle gördü.
Bakın, siz kocanızın sizi aldatmasına razı olur muydunuz?
Avukatı kadın mı? Vallahi mantilotasudur!
Evli olsaydım, seviyor da olsaydım kocamı, herhalde küçük kaçamaklarına göz yumardım.
Çok teşekkür ederim.
Müvekkilim eşinden ayrılmak istemiyor.
İstemiyorum.
Nuran hanımefendiyi seviyor.
Seviyorum.
Bir de çocuk var arada.
Suratıma tükürdü it oğlu it.
Söz konusu olan bir yuvayı yıkılmaktan kurtarmak.
He.
Nuran'ın barışmaya yanaşacağını sanmıyorum, anladınız mı?
Ölsem barışmam!
Bağırıp durmayın, sağır değilim. Siz bilirsiniz, birlikte halledebiliriz sanmıştım bu işi. Özür dilerim, rahatsız ettim.
Eh, alo! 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 Alo!